Evet değerli dostlar, son derece e, sinirliyim. Beni mazur görün. Az önce evin günlük ihtiyaçlarını karşılamak üzere markete gittim. Alışverişimi yaptım, kasaya geldim. Tam e, ödeme yaparken arkama birileri yüklendiler. Allah Allah. Döndüm, bir aile. Adam, karısı, iki tane çocuğu, yanlarında bir hanımefendi daha. Beni itip duruyorlar. Kasaya sığışmaya çalışıyoruz. Döndüm. Ya dedim beyefendi, günlerdir televizyonlarda, gazetelerde bangır bangır bağırıyorlar. Ya şu mesafeyi birazcık uzak tutalım. Ne yapıyorsunuz? Adam baktı anlamsız anlamsız. Ben de vazgeçtim bir şeyler anlatmaktan. Anlatamıyoruz. Yapamıyoruz. Olmuyor, olamıyor. Bu insanlar cahil. Aramızda çok cahil var. Laftan anlamıyorlar. Buradan yetkililere acil çağrıda bulunuyorum. Acil olarak sokağa çıkma yasağı ilan edilmek zorunda. Bunun başka alternatifini göremiyorum şu anda. Hep birlikte ölüyoruz, öleceğiz böyle gidersek. İnsanlar anlamıyorlar, hijyeni anlamıyorlar, sosyal mesafeyi anlamıyorlar. Evlerinde oturmaları gerektiğini onlara bir türlü anlatamıyoruz. Olmuyor. Çıkın sokaklara bakın, parklara, bahçelere. Yahu olacak şey mi? Üsküdar Belediyesi sahildeki bankları söküyor. İnsanlar oturmasın diye. Yani insanların laftan anlamadığının daha nasıl kanıtı olabilir ki? Şimdi A V M'lerden görüntüler geliyor. Hala elleri cebinde aylak aylak A V M'lerde turlayan insanlar var. Ne olacak şimdi? Ne olacak soruyorum. Arkadaşlar, panik yapmıyoruz. Önlemlerimizi alıyoruz. Evet, bu ülke, bu devlet, bu millet her şeyin üstesinden gelecek güç ve kabiliyete sahiptir. Buna inanıyorum gönülden. Bu konuda hiçbir tereddütüm yok ama yahu insanlarımız da biraz bu devlete yardımcı olsun lütfen. Bu nedir? Bu ne rezillik? Çıkın bakın, bugün hava güzel. İstanbul'da şöyle bir arabanızla dolaşın. Göreceğiniz manzaralar sizi açıkça umutsuzluğa sevk edecek. Onun için evinizde oturun. Onları da görmeyin. Ben gördüm, moralim çok bozuldu. Buradan bir kez daha söylüyorum. Acil olarak sokağa çıkma yasağı ilan edilmek zorunda. Bunun lamicimi yok. Bu insanlar laftan anlamıyorlar. Ben bunu gördüm. Televizyonda Çin'deki ilk salgın günlerinde kapıları kaynakladıklarını, pencereleri çivilediklerini görüp ya böyle insanlık dışı durum olur mu? Ne yapıyor bu adamlar? Bu kadar da gaddarlık olur mu diyorduk ama Meğerse doğru yapıyorlarmış. Meğerse çok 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 doğru yapıyorlarmış. İnsanların bir kesimini maalesef evde tutmanın sanki başka yolu yok gibi. Ben çaresiz kaldım. Ben çaresiz kaldım. Ben diyorum ki sokağa çıkma yasağı ilan edilsin. Bu devlet bu ülkenin vatandaşlarını bir ay geçindirecek ekonomik güce sahiptir. Kimse aç ve açıkta kalmaz. Bir ay evlerinde otursun bu insanlar. Oturmak zorundalar. Bunun başka çaresi yok. Söyleyecek söz çok ama bazılarını şuramdan geriye doğru ittirmek zorunda kalıyorum. Belki tahmin ediyorsunuzdur neler söylemek istediğimi ama ne olur, ne olur evinizde kalın. Ben bilmiyor muyum çocuğumu alıp parka bahçeye götürmeye, sahilde turlar attırmayı? Yahu çocuğu evde oyalamak için bir haftadır ne yapacağımı şaşırdım. Bir gün kedi çocuk oluyorum, ertesi gün Gargamel. Evde yaptığım şaklabanlığın haddi hesabı yok. Ama yapmak zorundayım. Hem çocuğumu hem diğer çocukları korumak için. Lütfen, lütfen biraz daha duyarlılık.